Merhaba, ben Şengül Sisli, Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Görüntü işleme dersimizin final ödevi olan Deep Learning Onramp uygulamasını devam edeceğiz. Bugün 4. kısımdayız. Performing Transfer Learning kısmı. Bir video var. Bu videonun sesini kısıp ben size anlatacağım. Diyor ki bu uygulamada çiçeklerle ilgili bir çalışma yapacağız. Telefon veya bilgisayar kullanarak gördüğümüz çiçeğin hangi çeşit çiçek olduğunu tespit etmeye çalışacağız. Yapay sinir ağları girişte çiçek resmi veriyoruz yapay sinir ağlarına ve çıkışta hangi çiçek olduğunu tespit etmeye çalışıyoruz. Transfer Learning ise önceden başka şeyleri ayrıştırmak için kullanılan ağlar var. Binlerce resimlerle eğitilmiş, hatta belki de milyonlarca. Girişinde imajı veriyoruz. Bize çıkışta hangi nesneye ait olduğunu söylüyor. Yeni baştan çiçekleri ayırt edecek bir ağ tasarlamaktansa, daha önce görüntü işlemede başarısını kanıtlamış olan <coughs> bir ağ yapısını olup onun sadece birkaç katmanını değiştirerek hatta birkaç katmanını çıkartıp kendi amacımız için eğiterek onu kullanacağız. Normalde GoogleNet kullanıyoruz. O 1000 farklı çıkış veriyor bize. Sınıflandırma katmanlarını çıkarıp yerine 5 çıkışlı bir katman tasarlayacağız. Bunu eğitip kullanacağız. Next diyelim. Neden transfer learning kullanırız diyor. Şimdi gördüğümüz gibi burada eğitilmiş ağlardan bahsediyor. Eğitilmiş ağlarda efor az ama flexibility, yani amaca uygunluk dediği kısım. Bunlar daha az. Yani tamam, çok efor sarf etmiyoruz ama amacımıza ulaşma ihtimalimiz de bunda daha az. Ne için hazırlanmışsa o amaç için kullanılabiliyorlar. Mesela GoogleNet'teki farklı sınıfları bize sonuç olarak veriyor. Yani neyi biliyorsa onu bize sonuç olarak veriyor. Training from scratch, yani bizim eğiteceğimiz, oluşturacağımız ağ ise amaca uygunluğu daha fazla. Çünkü istediğimiz sonuca uygun eğiteceğiz. Ama daha zahmetli, daha efor gerektiren bir işlem. Transfer Learning'de hem eforu az hem amaca uygunluğu iyi. Burada ne yapıyoruz? Bir ağımız var. Bu ağı son birkaç katmanını değiştiriyoruz. Kendimize göre eğitiyoruz ve onu kullanıyoruz.
Yine sesini kısacağım ve kendimi anlatacağım.
To perform
Transfer Learning'de neye ihtiyacımız var? Bir ağ katmanına ihtiyacımız var. Yani bir ağa ihtiyacımız var ve bu ağ katmanlardan oluşuyor. Ve bu katmanlara ulaşabilmemiz gerekiyor. Bunu MATLAB'da yapmak kolay. Herhangi bir ağdan bir kopya oluşturduktan sonra nokta layers yazarak tüm katmanlarına ulaşabiliyoruz. Şimdi bu yapacağımız işlemde bu katmanların birkaç tanesini sileceğiz ve kendi katmanlarımızı ekleyeceğiz. Bu katmanları ekledikten sonra bizim bu ağı eğitebilmemiz için training data, yani eğitim verisine ihtiyacımız var. Örneğin biz 5 farklı çiçeği araştıracağımız için 5 farklı çiçeğin onlarca bildiğimiz doğru imaj, yani 5 farklı çiçeğin bir sürü imajını koymamız lazım. Yani her açıdan, her yönden koyarsak daha iyi eğitmiş oluruz. Ve ağımıza bu çiçeklerin hepsini öğretmemiz gerekiyor. Ve algoritma opsiyonları, yani seçenekleri diyor. Algoritmanın seçenekleri: hangi teknikleri kullanacağız, hangi hızda eğitim yaptıracağız. Örneğin imajları kaçar kaçar alıp işleyeceğiz. Bu tarz böyle değişik opsiyonları belirlememiz lazım. MATLAB'da <coughs> eğer bu opsiyonları belirlemezsek MATLAB bizim için default bir değerler belirliyor. Batch size, algoritma opsiyonları, max iterasyon sayısı, diyeyim maksimum, learning rate, öğrenme katsayısı. Bunlar belirlememiz gereken opsiyonlar. Transfer learning yapılırken eğitimde yeni imajlarımızı bu ağa göstererek istediğimiz yeni çıktıları tespit edebilmesini sağlıyoruz. En baştan tasarlamaya göre çok daha hızlı ve kolay. Ağdaki katmanların bir kısmını donduruyoruz. Özellikle temel özelliklere ayrıştıran katmanları. Ve bunların her birisi MATLAB'da değişken olarak saklanıyor. Layers, Data, Options, yani katman, eğitim ve seçenekler. <coughs> Train Network komutu burada gördüğünüz gibi komutuyla Data, Layers ve Options bu komutu çalıştırıyoruz ve yeni bir ağ oluşturuyoruz. Transfer Learning'in tipik bir akış şeması diyor. Şimdi ağımız var.
Bu yeniden elde edeceğimiz ağ diyeyim buna. <clears throat> Eğitim verisi var ve eğitim algoritması seçenekleri var. Şimdi eğitim yaptırıyoruz. <clears throat> İstediğimiz başarıya ulaştıysa bizim için bu çok güzel bir şey. Yani genellikle ilk seferde olmaz ama yine de bizim için iyi olur. Eğitimi eğer tamamlayamadıysa, yani bunu biz teste tabi tuttuk ve bir şey öğrenmediğini görüyorsak tekrar devam ediyoruz. Genellikle Training Algoritma Options kısmını değiştirerek <clears throat> devam ediyoruz eğitime. Birçok kez bu döngüyü gerçekleştiriyoruz ve eğer başarıya ulaştıysa bitiriyoruz. Yeni bir ağ oluşturmuş oluyoruz. Şimdi burada bize anlattığı şey, bizim 5 farklı imajımız var. Papatya, kara hindiba, gül, ayçiçeği ve lale. Bunları bir flowers diye bir klasör oluşturuyor ve bunların içine de papatya fotoğrafları olan kara hindiba, gül, ayçiçeği ve lale fotoğrafları olan 5 tane daha klasör koyuyor bunun içine. Bu şekilde yapmak MATLAB'da daha kolay, daha hızlı bir şekilde erişebiliyoruz. Burada gördüğümüz gibi 500 tane papatya, 500 tane gül falan fotoğrafı varmış. Yani yaklaşık bir 2000'in üstünde fotoğraf vardır. Şimdi burada bizden yapmamızı istediği şey şu. Diyor ki flowers, FLWRDS dediği bir tane flowers data store oluştur diyor. Şunun aynısını alalım. Ama data store'umuzun adı flower data store olsun diyor. Bu folder dediği kısım, yani dosyanın adı da path to images olsun diyor. Alalım. Bu üç noktaların sebebi buraya sığmadığı için gördüğümüz gibi, yani yarıda kesebilebilirdi. O yüzden 3 nokta deyip alta devam ediyoruz. Bunlar aslında aynı komut. Çalıştıralım. Doğru yaptık. Next diyelim. Şimdi bizden diyor ki bu imajların adını kaydetmemizi istiyor ama nasıl kaydedeceğiz? Şimdi Flowers Data Store'dan biz az önce oluşturduk bunu. Etiketleri al diyor ve bunları Flower Names olarak kaydet diyor.
Evet. Gördüğümüz gibi yaptı bunu da. Daisy'ydi. Adını Daisy yaptı muhtemelen. Next diyelim. Burada bizden bir şey istemiyor. <coughs> Dördüncü kısım, üçüncü bölümdeyiz. Geçtim ama orayı tekrar açalım. Şuradaki.
During training, the network
Pardon. Burayı şimdi sesi kısıp ben anlatacağım. Şimdi training ve testing dediği kısımda elimizde yaklaşık 2000'den fazla, 2000-2500 arası bir resim var. Bir kısmını eğitim, bir kısmını test için kullanacağız. Çünkü bazı resimlerin aynısı geldiğinde bunu tespit edip ezberlemesini istemiyoruz. Yapay zeka, derin öğrenme dediğimiz şey bunu yapmıyor. Bizim amacımız, örneğin bir gül resmine bakıyoruz diyelim ki. Buradaki papatyaların gül resmine bakarken bu güllerdeki ortak özellikleri öğrenmesini istiyoruz ki karşısına bilmediği bir gül fotoğrafı geldiğinde onun gül olduğunu bu ortak özellikler sayesinde tespit edebilmesi için. Bu yüzden elimizdeki bütün imajları ikiye ayıracağız. Train ve test olarak, yani eğitim ve test verileri olarak ikiye ayırıyoruz. Genel olarak büyük bir kısmını eğitime veriyoruz. Örneğin %90'lık kısmı eğitime gidiyor, %10'luk kısmı test için kullanıyoruz. Bu eğitilirken görmediği %10'luk kısımla test ediyoruz. Bakalım bilebiliyor mu, öğrenmiş mi, ne kadar öğrenmiş vesaire. Şimdi buna gelelim. Burada diyor ki data store'lar oluştur diyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. İki tane data store oluşturacağız. Yani ikiye bölme. Az önce dediğimiz eğitim ve teste ayırma işlemini bu şekilde yapıyormuşuz. Şimdi bunun adı Flower. Baştan söyleyeyim. Bizim bir Flower data store'umuz vardı. Bunu ikiye böleceğiz. Flower Train ve Flower Test olarak. Burada o işlemi yapıyoruz. Yanlış yazdım. Şöyle alayım direkt. Alamıyorum.
Flower train ve flower test olarak ikiye böleceğiz. Bizim data store'umuzun adı FLW data store. Burada P dediği şey de %60, yani %60'a 40 olarak böl diyor. 0.6 dersek bizim için %60'a bölecektir. Doğru yaptık. Diğerine geçelim. Burada da diyor ki bu komutu eğer bu şekilde kullanırsak, daha doğrusu şöyle yazdığımız zaman bizim için baştakileri alacak. Bunu yapmasını istemediğimiz için random bir şekilde al diyoruz ve randomize komutunu ekliyoruz. Ve %80 yapın demiş. Onu da değiştirelim. Randomize, evet. Submit diyelim. Bunu da doğru yaptık. Şimdi burada diyor ki veri setimizde, yani verimizde bir dengesizlik olabilir diyor. Burada dediği şeyler entegre miydi? Sanırım öyle bir şeydi. Bazıları bozuk, bazıları değil diyor. Gördüğümüz gibi şu ortalarında çatlaklar var. Bunu yapmamak için, yani sürekli aynı fotoğrafları, ya gördüğümüz gibi 300 tane sağlam, 3 tane bozuk olabilir. Bunu yapmamak için diyor bize ilk 500'ünü al diyebiliriz mesela. Burada da şunu alacağız yine. Pardon. Şuranın yerine 500 tanesini almamızı istediği için 500 diyoruz. Bunu da doğru yaptık. Burayı da geçiyoruz. Şimdi burada farklı çiçek resimleri var. Bunları ayrıştırmaya çalışıyoruz. Ama bunların hepsi mükemmel olmayabilir. Gördüğümüz gibi burada güzeller ama burada yana doğru, burada bir yana dönmüş yine. Bu siyah beyaz. Bunun renkleriyle oynanmış. Bazıları net değil, bazıları yanlış yerden kırpılmış. Büyüklükleri, küçüklükleri farklı. O yüzden bunların her yerde böyle olmayabilir yani. İmajların sayısını arttırmak istiyorsak, yani papatya her zaman karşımıza bu şekilde çıkmıyor.
Şöyle göstereyim. Papatya her zaman karşımıza bu şekilde çıkmayabilir işte. Elimiz bu imajlarda değişiklik yaparak, elimizdeki imajlarda değişiklikler yaparak imajlarımızın sayısını çoğaltabiliriz. Bunu nasıl yapıyoruz? Augmented Image Data Store kullanarak yapacağız. Tanımlayabiliriz bunu. Bir sürü imajımız var ve <coughs> daha önceden ne yapıyorduk burada? Bu imajlarımızı önce sabit boyuta getiriyorduk. GoogleNet'in kabul ettiği 224'e 224'e 3. Bunları kullanmadan önce sabit boyuta getiriyorduk. Ön işlem olarak boyutlandırma işlemi yapıyorduk yani. Ve öyle kullanıyorduk. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir de eğitim ağı dediğimiz bir kısım var. Yani bunun adına peki. Şimdi yapacağımız şey Image Data Augmenter. Yani imajları işleme almadan önce başka bir ön işleme yap ve öyle kullan diyoruz. Bunlar nasıl ön işlemeler olabilir? Çevirme, rotation, yansıma, yani aynadaki yansıması. Başka şekle sokabiliriz, bükebiliriz, büyütebiliriz, küçültebiliriz. Bu ön işlemleri yaparak imajımızın sayısını arttırabiliriz. <coughs>
When you look at the layers of a pre
Şimdi burada diyor ki elimizde transfer öğrenme yapabileceğimiz bir ağ var. Gördüğümüz gibi GoogleNet'te mesela, bu GoogleNet olmayabilir, bilmiyorum şu an. 144 katman var. Bu ağdaki katmanlardan büyük bir kısmı imajlardaki özellikleri tespit ediyor. Bu ortadaki kısımlar. Bu ilk kısım imajları aldığımız input, yani giriş kısmı. En son kısımda bize çıkış verdiği, yani tahminlerini ürettiği çıkış kısmı. <coughs> Bu ortadaki kısımlarda imajların özellikleri tespit ediliyor. İşte desenleri, tonları, renkleri, dokusu, büyük mü, küçük mü? Girdiden sonraki çoğu katmanda bunlar yapılıyor. Son katmanlarda, şuralarda diyeyim, bu özelliklerine göre bir sınıflandırma yapılıyor. Son katmanda hangi sınıfta olduğunu tespit etmeye çalışıyor.
Şimdi <coughs> pardon. Bu az önce anlattığımız kısım burası. Şimdi bir seri ağlar var. Bu seri ağlarda ne oluyor? Girdiğimiz imaj buradan sırasıyla geçerek çıkışa geliyor. Ama bu Directed Acyclic Graph Network dediğimiz, yani DAG ağlar diyeyim. Bu ağlarda hem seri hem de paralel bağlantılar var burada da gördüğümüz gibi. Eğer seri bir ağımız varsa katmanları sadece bilmemiz yeterli. Ama bunda bağlantılar da var. O yüzden hem bağlantıları hem de katmanları bilmemiz gerekiyor. Yeterli bilgi sırasıyla gidiyor burada. <coughs> MATLAB'da bir ağı hafızaya alırken seri ise sadece katmanlar var, DAG ise katmanlar ve bağlantılar var. İlk katmanlarda özellik çıkarımı yapılıyor. Son katmanlarda sınıflandırma yapılıyor. Burada gördüğümüz gibi GoogleNet'in 142. katmanı var. 1000 tane tam bağlı katman var yazıyor. Yani 1000 farklı nesneyi ayrıştıracağımız için 1000 nöronu içeren bir katman var. Biz bu katmanı silip bunun yerine 5 nöronlu, 5 tane papatya, yani 5 farklı çiçek resmimiz olduğu için mesela 5 nöronlu bir yapı eklersek yeni bir ağ oluşturabiliriz. Genellikle imajdaki özellikleri tespit edebilen katmanlar zaten daha önceden eğitildiği için bunlarda çok fazla değişik yapmamıza gerek yok. Daha çok değiştireceğimiz özelliklerden sonuç tespit eden katmanlardır. Girişteki input katmanının büyüklüğü de bizim için oldukça önemli. Burada gördüğümüz gibi. Next diyelim.
You can explore pre-trained.
Şimdi burada anlattığı şey MATLAB'da daha önceden eğitilmiş ağlara ulaşmak ve bunları MATLAB'a aktarmak çok kolay. Buradaki Apps'e tıklıyoruz. Deep Network Designer yapısına ulaşıyoruz. Burada kendi ağımızı tasarlayabiliyoruz ve önceden tasarlanmış olan ağları da görebiliyoruz. Az önce GoogleNet'i gördük. Bizim tanıdığımız, aşina olduğumuz bir ağ. Önceden tasarlanmış birçok derin öğrenme yapısına da ulaşabiliriz. Burada kendimiz de ağ tasarlayabiliriz. Önce indiriyoruz. Daha sonra <coughs> pardon. <coughs> Herhangi bir ağa tıkladığımızda, az önce tıkladı gördüğünüz gibi, bu ağın yapısı karşımıza çıkıyor. Bunlar ağdaki katmanlar. Bu ağlara tıklayarak şurada zoom in, zoom out kısmı var. Zoom in yaptık ve mesela bakın input layer giriş katmanına ulaştı. Burada girişte boyutunu öğreniyoruz. 224, 224, 3'müş. Ve devamında aşağıdaki katmanlarına falan da tıklayarak başka katmanlarını da görebiliyoruz. Şimdi büyük ihtimalle şu, evet. Buraya tıklayacak, bu nöronları belirlediğimiz katman diyebilirim. Şimdi biz 5 farklı çiçeği ayrıştırmak istediğimiz için buranın sayısı bizim için 5 olmak zorunda. Ama default, yani genel olarak 1000 tane oluyor GoogleNet'te diyeyim. Bildiğim o şimdilik. Şimdi burada anlattığı şey, burayı değiştirmek istediğimiz için buradan bir tane ekleyeceğiz bundan. Classification layer diye bir şey. Pardon, burada şey, önce şunu ekledi. Bu nöronları belirleyeceğimiz kısım. Önce bunu sürükle bırakla ekledik. Daha sonra şimdi nöron sayımıza göre bize bir çıkış üreteceği için çıkışı da değiştirmemiz lazım. Elimizde olan o loss 3 yazanı sileceğiz. Çünkü bu ağın kendi özelliğiydi. Bunu sileceğiz ve onun kendi çıkış katmanını sileceğiz. Ve yeni bir ağ elde etmiş olacağız. Burada gördüğünüz gibi 12 yaptı mesela. Biz bir önceki örneklerde 5 diyorduk. 5 yapabiliriz. Ben öyle örnek gösterdim. Bunları birbirine bağlıyoruz sürükle bırakla. Daha sonra analiz ediyoruz. Hatamız var mı yok mu? Bir şeyi yanlış bağladık mı? Yanlış değer girdik mi? Bunlara bakabiliriz burada. Daha sonra export diyerek workspace'imize, yani kendi MATLAB'ımıza aktarabiliriz. Gördüğünüz gibi. Next diyelim. Şimdi büyük ihtimalle biz de aynı şeyi yapacağız. Yeni bir ağ oluşturacağız. Yani baştan değil de önceden eğitilmiş ağ, kendimiz bir şey ekleyeceğiz. Şimdi bize diyor ki transfer learning'i kullanacağız GoogleNet'le. GoogleNet'i aç diyoruz. Şimdi içine bakmamızı istemiş.
Gördüğümüz gibi burası çıkış katmanı. 1000 tane çıkış üretiyor bize. Burası da nöronları belirlediğimiz ağ. Sanırım başka bir şey istemiyor şu anlık. Next diyelim. Şimdi burada diyor ki full connected layer. Full connected layer burası. Evet, fully'ymiş pardon. Bunu al diyor ve output size'ını 5 yap diyor. Bundan yeni bir tane eklememizi istiyor. Sanırım aşağıdadır. Aşağıda değilmiş. Şöyle gösteriyor mu? Şurada. Bizimki niye çok uzakta kaldı? Bizimki şu. Output size'ını 5 olarak ayarlamamızı istiyor. Tamam dedik. Submit diyelim. Şimdi şunu silmemizi istiyor. Bunu silelim. Bağlamamızı istiyor mu? Önce bir submit diyelim. Benim mouse'um biraz sıkıntılı olduğu için. Tamam. Şimdi replace diyor ama ne demek istediğini çok anlamadım şu an. Bir bakalım. Yer değiştir diyor. Değiştirdik. Heh, tamam. Bağlamadığımız için hata veriyormuş. Şimdi de yeni bir output oluşturmamızı istiyor. Bu sanırım. Classification layer. Bunu sileceğiz. Yerine bunu ekleyeceğiz. Sanırım tamam. Evet, bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.